Merhaba arkadaşlar. Bugün Mahmut'la GTA 5 oynuyoruz.
Let's go. Ha, nereye gidiyoruz?
Biker Club'a.
Dur. İşaretleyeyim.
İşaretledim.
Ben de işaretleyeyim.
Senin araç tabii yeni nesil. Kanka bir anda spawn oldu. Amına koyayım.
<laughs> Ah be abi.
Ya
Pa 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 pa.
geliyorum arkandan da. Yetişebileceğimi zannetmiyorum.
Yetişirsin. Ben genellikle dönüşlerde kaza yapmamak için yavaşlıyorum.
Hangi gibi. Ben kaza yapıyorum ama öyle bir sıkıntı var.
Bazı yerleri cam katla atacağım zaten. Rahat olabilirsin.
Sıkıntı yok baby'si. Devam ki.
Videoda istemediğin yerleri olursa söyleyebilirsin. Yani senin utanç duyabileceğin yerler olursa kesinlikle kesmem.
Ya ananı avradın ne diye girsen.
Yani koyarım kesin.
Of amına koyayım ya. Arkadaş gibi arkadaş.
<laughs> Öyle yapacak bir şey yok. Buraya motor sokamıyor, araba sokamıyorduk değil mi?
Sokamıyorum.
Sen, senin kaputa ne olmuş? Ne olmuş?
Kanka o kadar çok çarptım ki amına koyayım. Senin yüzüne ne olmuş?
Ne olmuş?
Ben de onu diyorum işte, tövbe estağfurullah bir şey olmuş gibi.
Ben de onu diyorum, ne olmuş?
Ya bir şey soracağım. Senin yüzüne ne oldu?
Al bende doğuştan üç tane var.
Ha işte onu diyorum, ne olmuş?
Lan.
Böyle tövbe estağfurullah böyle bir şey olmuş ya.
Merhaba teyze.
Ya şuraya oturmayacağım. Buraya geçen oturdum kalkamadım bir daha.
Aa, farklı görevler var ha bu arada.
Hadi ne diyorsun ya?
Bak.
Şu iyiymiş ya şu.
Nine Tenth of the Love.
Şu iyi ki iyi gibi duruyor.
Bat Rider.
Bat mı? Ne diyorsun? Out yazmıyor mu orada?
Working for tips. It's essential.
Kanka out yazıyor orada. Bat nasıl okuyorsun onu?
Hayır, o Bat Rider.
Bat mı gerçekten?
Yok lan, Outrider. Amına koyayım.
Hayır ben dışarıdan bakıyorum ya. Belki dedim görünmüyordur.
Outrider alıyorum. İkimiz iki kişi taşıyacağız.
E, olur.
Tamam aldım.
Al ben çıktım.
Motorun var mı?
Var. Çağırayım mı?
İstersen çağır. Ben şeyi alacağım. Zombie Rider alacağım. Armor.
Motorla mı taşımak zorundayız?
Galiba.
Tamam çağırayım. Benim araba gitmiş zaten.
Ya da atla gel, orada çağırırsın.
Yo çağırdım.
Contact Delivery 4 mü?
Nerede lan bunlar? Ay ananı avradım, ta şuradaymış.
4 mü?
Kontak 1-2.
Kanka be
Hepsi orada.
hepsi orada mı?
Aynen.
Tamam.
Atla. Ha, tamam tamam.
4 kişilerse keşke şeyle gitseydik. <laughs> Arabayla gitseydik.
Evet, arabayla gitseydik.
Alırdık hepsini. Çağırayım mı 4 kişilik araba?
Ama benim 4 kişilik bir arabam yok. Öyle bir sıkıntı var.
Benim var. Orada çağırırım motoru patlatıp. Zaten 28 dakika.
Buluruz bir yerden ya.
Yağmur yağıyor ya, çok kötü. Tam motor sürmemelik hava.
Aynen.
Ama benim işte Bentley hızlı gidiyor, ondan dedim. Hızlı bir 4 kişilik araba. Ya çok çok değil ama en azından NPC arabalarından daha hızlı. Tek teker edeceğim.
Ne bileyim ben. Ben Batrider'ı görünce dedim herhalde motorla gitmemiz lazım.
Tek teker edeceğim.
Takla bile atarım amına koyayım.
Ben uçarım bile şu an bir yerlerden bu motorla. Ve hop ve uçuyorum. Aha. <laughs> Allah'tan düz oturdum. Ya şu an inşallah ses kaydı alıyordur ya.
Hı hı. İnşallah.
Çok korkuyorum biliyor musun? Nvidia hiçbir ayar yapılı değil. Sen biraz geride kaldın gibi ya.
Bir tık ya. Chopper muhabbeti ondan. Bir, bir kazağına bakıyor.
Çapırların da torku iyi olur ama ha. İyi kalkar.
Kanka Chopper'ların torku iyi olmaz ya.
Ne demek iyi olmaz?
Chopper'ların hiçbir şey iyi olmaz amına koyayım.
Çapırların torku iyi olur kanka.
Bunlar keyif motoru.
Çapırların torku iyi olur. Hatta Harley Davidson hiç gördün mü Harley Davidson? Instagram'da bir tane var ya.
Hangisi?
Şimdi söylesem <laughs> reklama girer mi, şeye girer mi? Harley kadın.
Ha, yok. Görmedim.
Harley
Ben kendi kadınımdan başka hiçbir şeye bakmıyorum kardeşim.
Ayda. Onun kullandığı motor yanlış hatırlamıyorum 1200 cc miydi neydi?
Olabilir.
Oğlum bunlar 4 kişi.
Hı, araç alma vakti.
Ben buradaki motorla mı götüreceğim, bununla mı götüreceğim? Collect a contact motorcycle. Ha, bununla mı bineceğim? Mecbur buradaki motorla götüreceğim.
Hepsini mi?
Aa, buradaki motorla mecbur. Buradaki motora binmezsen vermiyor adamı.
Hayda, o sıkıntıymış.
Ama motor da bayağı hızlı bir şeye benziyor. Hayabusa'ya Aa, adamlar saldırıyor lan.
Evet işte ondan.
Ölmeyin lan- ölme lan arkamdaki.
Bin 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 bin. Hadi lan.
Aa, bu motor yavaş gidiyor. Niye böyle? Hayabusa'ya benziyor dedim. Yavaş gidiyor motor. <laughs> Hayabusa dedik, RKS çıktı baba, bu ne?
<laughs>
Aga be, öyle deyince de motoru kötülemiş gibi oldum bak RKS'yi.
Bayağı kötü dedim bu arada.
Benim arkadaşım da RKS kullanıyor.
RKS fena değil bence ya.
Güzel ya, en uygun fiyatlı en azından.
Aynen. Bir de şimdi otomatik vites muhabbeti getiriyorlar.
Aslında zaten motorda otomatik vites çok iyi olur.
Arabada tercih etmem ama motorda tamamen çok güzel olur yani. Otomatikte.
Ya bence de bisiklete döner biraz ama çok rahat olur yani.
Kanka çok rahat olur. Ya düşünsene pedalla şeyle uğraşmayacaksın debriyajla.
Aynen öyle.
Ben de gidip en kötü adamı seçmişim ya. Sen gideceğin yollara tüküreyim. Sen bu yolları koşarak gitseydin de keşke.
Benim de aynı, benim de aynı. O yollar aynı.
Keşke koşarak gitseydin de dağ aslanları seni yeseydi.
<laughs> Hayda, biri geliyor bana doğru.
Ha, adamı vurdular benim.
Ben vurdum adamı.
<laughs> Benim adamı bir tane vurdular, inşallah ölmez. Bakayım peşimden geliyor.
Ben bir tanesini akladım valla.
Ben kimseyi öldürmedim şu an. Devam ediyorum yoluma. Daha temizim. We are clean. Bunu bıraktım.
Ben getiriyorum.
İn lan motordan. Vuramadım ya. Motherfuckers mı sen lan motherfuckers? Hepsini bu yola taşıyacağız değil mi?
Lan sıkıyor. İn dayı. Öyle amına koyduğum.
Hocam ben biraz kısa yolu kullanacağım bir saniye. Bir tık kısa yol kullanıyorum ben.
Ben de kullanacağım şimdi. Aynı kısa yolu. Nerede lan bu herif? Ha, şurada.
Ege bu kısa yol çok yüksekmiş.
<laughs> Geleyim yanına.
Motor nereye düştü ki? Motor pert oldu herhalde. Beni bir alsana buradan ya.
Sen neredesin lan?
Motoru pert ettim galiba. Aa motoru buldum.
Tamam. Devam et o zaman. Hoppa.
<laughs> Vay şerefsiz ya.
Kaçtım vallahi hiç şey değil. Direkt kaçarım.
Biniliyor mu motora? Biniliyor. Tamam biniliyorsa sıkıntı yok.
Şurada kalmış 22 dakikamız oğlum.
Yo 22 dakika zaten bir kere daha git gel yapacağız sadece. Yani bu git gel yapacağız bitecek.
Bat Reis.
Öyle deme lan. Oh! Ege.
Ha? Kaza yaptım.
Allah kahretmesin ya.
Sen nasıl öldün lan yine?
Ya ne bileyim ölmemiştim ya. Çok güzel düşmüştüm. Bu sefer motor nerede gerçekten bilmiyorum. Ya mal mısın kardeş, şuraya çıkamıyor musun ya? Kafana sıkacağım şimdi. O intihara girer, olmuyor pardon. <laughs> Dağ aslanı çıkıp saldıracak bana, çok korkuyorum.
Hı. Sen neredesin oğlum?
Motorun sesini duyuyorum. Hah buldum motoru. Hı. Devam.
Devam. Sen de mi patenli garsonluk yapıyorsun?
Bir şey yok, bir şey yok. Ha?
Sen de mi patenli garsonluk yapıyorsun?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Aa!
Abi ölme artık.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ya bu tahtaları araba kırıyordu. Motor nasıl kıramıyor ya? Aa pardon lan dur. Yasaklı kelime. Allah kahretmesin ya. Bunu biplemem gerekiyor mu?
Yok ya. Cem oğlum.
Evet.
Ne alaka?
Öyle yasaklı kelime o. N-word'e giriyor.
Kardeşim diyorum.
Dedin.
Diyorum sadece.
E dedin.
Kırparsın buraları, bir şey olmaz.
Ya <laughs> gerizekalı. İş çıkardım başıma ya.
<laughs> Evet. <laughs>
Bu da mı aynı yere gidiyor?
Aynı yere, aynı yere.
Ya gerizekalı bunlar ya. Arabayla gitseniz oğlum, dolmuşa molmuşa binin gidin.
Salak oğlum ya.
Atla.
Ha, iki tane keko geliyor. İkisini de öldürdüm. Onlar düştü motordan, sıktım ben onlara.
Kardeş kafanı biraz daha iyi ya. Rüzgarı kessin. Rüzgarı kessin diyorum. Rüzgarı kessin.
Hadi bir de madem böyle dağ yollarından götüreceksin, niye bize süper sport veriyorsun amına koyayım?
Süper sport da değil, basmıyor ki motor.
Ha, motor da basmıyor.
Bu sadece
Çin malı motora benziyor ya.
RKS R120.
<laughs> Harbiden.
Gene bile markayı kötülemiş gibi oldum biraz.
Gene mi RKS? <laughs>
Ama harbiden hem ucuz hem güzel gözüken bir motor RKS R25.
Bu şu an bildiğin SRK 450 amına koyayım.
R125 pardon. SRK?
SRK, RKS, SRK.
Ya biliyorum biliyorum. Kaç dedin onu duymadım.
450.
450. Aa bu bana vurdu bir tane. Vurdu derken motorla çarptı eleman, yamulttu bizi.
Ben bıraktım.
Öldüğünden emin olayım da kardeşim ben sana.
Öldürdüm ben. Seni bekliyorum burada.
Abi motorumu ezdi bir de şerefsiz. Arabanın altından motor çıkardım.
Vah. Geleyim yardıma.
Yok. Şu şeyler var ya, Park ve Bahçe Müdürlüğü. <laughs> Onların arabası bana çarptı.
<laughs>
Az daha aşağı uçuyorduk.
Kanka bir kişi kalmış.
Benimki işte.
O da geliyor.
Ha bu sen misin pardon.
Ben de diğerine çarpayım dedim bari.
<laughs> Ya arkadaş yalnız kalmasın.
Arkadaş yalnız kalmasın mesele o ya. Arkadan geliyorlar.
Uf, virajı nasıl aldığıma bak ama yatıyorum. İn lan aşağı.
Arkadan geliyor.
Kaç K?
16.5.
Koyduk mu? Ölsene. Bana 22 verdi.
Oha, sana niye 22 verdi? Aynı işi yaptık.
<laughs> Hadi bir tane daha.
Dur, nereye gidelim? Bunker görevini yaptık mı? Yaptık. Benim para basma yerine gidelim mi? Yakın sayılırız.
Olur.
Ya da bunker'a mı gidelim?
Fark etmez, sen hangisini istiyorsan. Ben ama kendi motorumu çağıracağım.
Bir bunker'a gidelim ya.
Ben kendi motorumu çağıracağım çünkü bu motor çok kötü. Sen bununla mı gidiyorsun?
He. Bir mil zaten.
Ya Martin arama ya.
Ben aslında ilk başladığımda yani YouTube'a video atmak istediğim zaman
Hı.
Minecraft, hani Minecraft'ta 50 gün, Minecraft'ta 100 gün videoları var ya.
Aynen.
Onlardan çekmek istiyorum. Çok hoşuma gidiyor. Ben de izliyorum çünkü öyle videoları. Hoşuma gitti, ben de çekmek istedim. Sonra çekmeye başladım.
Sonra çektin mi? Hı.
Abi çok uzun sürüyor.
Adı üstüne oğlum 50 gün 100 gün.
Hayır, Minecraft'ta 50 gün.
Ha.
Hani Minecraft'ın bir günü 20 dakika falan sürüyor. Ama gene uzun sürüyor yani bayağı.
Anladım canım.
O yüzden bıraktım. Dedim ne videosu? GTA 5 videosu. Allah Allah.
Bankara geleceğim mi bu arada?
Yok, girmeyeceğim.
Direkt neydi lan?
Gireyim mi?
Gir gir. Gel.
Hadi geliyorum. Sonra GTA 5 videosu çekeyim iyi olur falan. GTA 5'e giriştim. Hasan dedi Don't Starve, Don't Starve ne? Şey,
Stardew Valley mi?
Stardew Valley oynayalım dedi. Oynuyorduk zaten biz Hasan'la. <laughs> Ne yapıyor?
Gel yarışacağız.
Stardew Valley oynadık zaten Hasan'la.
Hazır mısın?
Dedi dur bekle. Dedim tamam çekelim. Eğlenceli oldu. Ben eğlendim. Video güzel, editler falan yaptım.
Hı.
Senin araba gidiyor kanka bu ne?
Gitmiyor lan.
Let's go edip 3.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oradan değil lan buradan.
Nereye kadar? Allah seni go kart yarışına döndü.
Bilgisayara kadar bilgisayara ben onu söylemeyi unuttum.
Allah razı olsun ya. Öne geçtikten sonra söyle.
80 bin dolarlık eğlence böyle oluyor.
Lan çık. Ben kazandım.
Lan giremiyorum.
Ben kazandım.
Giremiyorum.
Ben kazandım.
Lan giremiyorum. Vuramıyorum da sana burada ya. Abi hiç stok yapmamış bunlar ya.
Öyle. Oradan YouTube'a girişim. Kaç tane video çekmişim? Dur bakayım.
Bak bakalım bir.
Alta batmak tehlikeli diye alta batmak. Çok değil. 2-3 tane videom falan var.
Supply çalıyoruz baba.
Ya 10 tane bile yok yani.
Kaç izleniyor?
İzlenmiyor.
<laughs> Ama eğlencesine.
Tabi tabi ben eğleniyorum.
Ben de zamanında Twitch yayını yapıyordum o şekilde.
Çağırayım mı araba? Sen mi çağıracaksın?
Bende motor var ya direkt burada.
Ha. Ne dedin anlamadım.
Ben de zamanında Twitch'te canlı yayın yapıyordum.
Kaç izleniyor? <laughs> İzlenmiyor.
60 takipçi mi ne vardı?
Oo iyi iyi iyi. Lan iptal. Lan
Ne oldu lan?
<laughs> ya hayır ya. Yanlışlıkla YouTube TV'ye bağlandım abimler televizyon izlerken. Televizyonda bir şey izliyorlardı, ben bağlandım.
<laughs> Artık izlemiyorlar. 5000 ne abi ya?
Hı, mesela ilk videom 3 video atmışım.
Hı hı.
İlk videom ya clickbait ya hiç.
Hı.
İkinci videom bunu neden yaptım bilmiyorum. Üçüncü videomda kendimi deli ettim. <laughs>
Hı. <laughs> Kaç izlenmiş bunlar?
23, 14, 16.
Çok iyi oğlum.
Tabi.
Bir anda bir patlarsın.
Ve 7 abonem var. Ne? Toplam 53 görüntülenme ama hayırdır?
Oba. Baba yeni bir çağ kapatıyor ve açıyor.
Tabi. Ya
<laughs>
ver ya ver. Bin. Ya şey. Bu motor burada dönmez ki ya.
Ne amına koyayım ne? Bir de bana laf ediyorsun.
Bu senin <laughs> şahsi motor muydu?
Evet.
<laughs> Hayır hadi be. Artık değil kanka.
Arıyorum mekaniği dur.
<laughs> Neyse.
Amına koyayım ya.
Anlatıyordum ben. Ha.
Bu neymiş?
Öyle küçük küçük editler yapıyorum.
Hı.
Videoyu kesiyorum. Mesela sana biz o ne kadar süre oynadık? 50 dakika falan oynadık biz Stardew Valley'i.
Neymiş?
Ama video 33 dakika. 50 dakika 59 dakika oynadık. Yani 1 saat oynadık ama video 33 dakika. Çünkü ya Stardew Valley oynadığımız için bazı teknik taraflara susmak zorunda kalıyorum ya da konuşmam gerekmeyen yerler oluyor.
Aynen. Onları kısa kesiyorsun.
Kesiyorum hemen.
Aynen.
Ya da bir şey olmuyor. Bir yerden bir yere gidiyorum atıyorum.
Araç nasıl bu arada baba?
<laughs> Nasıl? Bu nasıl bir araba?
Tam ralli arabası.
<laughs> Tabii ralli arabası değil mi? Tabii. Ne çıkar şu araba şu yolda. Aa uçuyoruz. <laughs> Harbiden çıkarıyor.
<laughs>
İlk videomun çok güzel bir edit yeri var. Orayı sana izletmem lazım. Bundan sonra TS'ye geçer. Zaten büyük ihtimalle iki görev koyarım sadece. Ya bu iki yaptığımız görev yerini koyarım.
Hı. Nasıl istiyorsun orası sen de bana fark etmiyor.
Diğer görevleri de çekerim. Ama orası başka video olur. <laughs> Bir gün oynuyorum 5 tane video çıkıyor.
Kanka bunları TikTok'a falan orada sıç.
<laughs> Sen ne?
TikTok'ta falan sıç.
<laughs> Kanka
YouTube'da zor. TikTok'ta her türlü 1000 görüntülenme alırsın.
almıyorum.
Niye lan?
Denedim onu da.
Allah Allah.
1000 görüntülenme almadım ama 500 küsür almıştım.
Ben en siktir boktan şeylerde 1000, 1000, 2000 görüntülenme falan almıştım. Gerçi ben bir defa video attım da o da çükümü çekip atmıştım.
Ne?
Kesersin buraları da.
Yok <laughs> kesmeyeceğim ki.
<laughs>
<laughs> Buraları keseceğim işte.
Ne var oğlum, sik gibi mekan işte TikTok.
Öyle deme oğlum.
Nasıl bu kadar ünlü oldu ben hala onu anlamıyorum ya.
Yeğenim izliyor, yeğenim.
Yeğenim mi izliyor?
Evet.
Ne alaka lan?
Ne bileyim niye beni izliyorsun? <laughs> Gidip büyük YouTuber'ları izleyeceğine.
<laughs>
Ne bileyim git Orkun İşitmek izle, Ruhi Çenet izle, Enes Batur izle. Beni niye izliyorsun?
Askımı kırma.
<laughs> Beni niye izliyorsun?
Senin ben.
Bu ne?
Bunları mı patlatacağız? Patlatacağız. Anını avradını.
Lan beni öldürüyorlar. Ege yanlış yere attım o sticky bombu, kaç oradan.
Ananı sikeyim. Yapıştır el bombasını.
Lan! Bayıldım. Ya adamlar nerede de moruk?
İçeridedir içeride.
Çıkın lan içeriden.
Ananı sikeyim bomba gibi.
Aa! Aa!
<laughs>
<laughs> Kendimi öldürdüm.
Tamam ben adamları öldürüyorum biraz biraz. Ananı sikeyim.
<laughs> Öldüremiyorum.
Ya ne biçim atıyorsun? Girme girme. <laughs>
Yok sen bana bir şey yapamazsın.
Tamam tamam devam, girdim vallahi.
Ya kendimi öldürdüm yine. <laughs> Abi.
Die motherfucker.
Die motherfucker, die motherfucker, die. Die motherfucker, die motherfucker, die. Biz niye silahla girmek yerine böyle saçma sapan bomba bomba atıyoruz ya?
Ben niye bunu süremiyorum? Ya oğlum. <laughs>
Patlatacakmışız kanka o yüzden.
Çok iyi patlat. Sen kutuları falan patlat, ben elemanları öldürüyorum.
Biri bana sıkıyor. Makineyle sıkıyor şerefsiz. Lan kendimi öldürdüm yine. Bombayla yo elektrik çarptı. You died yazıyor. Lan helikopter gelmiş.
Ben buraları temizliyorum.
Ben de helikopteri şoförünü öldürdüm. Artık düşüyor. Helikopter düştü beyler. Dağılın.
Ben de kendimi öldürdüm amına. Operation hala devam ediyor lan. O kadar sıktık her tarafa.
Geber. Helikopter geldi. Bunu da şoförünü öldürdüm, pilotunu. Şoför ne ya? Ege bizim arabalar patlıyor galiba.
Hayda.
Patladı mı senin araba haritada?
Yok.
Tamam iyi.
Tamam ben burayı hallettim. Supplies'ı nereye verdi?
İleride. Haritadan görünüyor bak.
Sıkıştım ben buraya. Benim araba patlamamış.
Tamam o zaman bin.
Devam et, devam et.
Senin arabayı sen al. Senin arabayı sen al gel.
Yok, devam et.
Gel al gel al.
İlla hızlı olan alacak ha.
Hayır lan hızlı olduğu için demiyorum ya. Senin araban olduğu için diyorum. Kişisel araban yok. Ayrıca bu araba elektrikli.
Ay geyişi. Lan. Aa, işaretlememiştim yolu.
Ben işaretledim. Ve bu araba çok kayıyor. Allah'tan iyi ki ben sürüyorum.
Dehşet kayıyor bu da.
Saplayın elimde. Saplayın elimde.
<laughs> Anan elimde.
Saplayın elimde. Uçurayım mı havaya?
Durma.
Tamam hadi gidelim.
Benim arabayı alsana. Ya da alma alma kalsın.
Emin misin?
Kalsın kalsın. Aha.
Kötüydü zaten boş ver.
Evet, ben de vermedim.
Kanka Banshee mi o?
Yok, Banshee değil bu ya. Bir şey klasik diye geçiyor da ne hatırlamıyorum.
Kanka hayatımda gördüğüm en kötü klasik araba olabilir.
Sıkıyorlar lan bana.
Geldim. Uzaklaş onlardan, patlatacağım çünkü.
Ananı. Lan ben niye patladım?
Ege sen ne yapıyorsun? <laughs> Oh!
Sen de mi patladın?
Araba çarptı.
<laughs> Lan yanlış tarafa gidiyormuşum.
Hangi köpek benim arabamı patlattı? Bir de ne oluyor?
Ben en iyisi sürmeye odaklanayım. Salak yanlış yola girdi.
Hacı bana bir araba mı verseniz ya?
Sen neredesin ya? Çıkamıyorum amına koyayım. Araç vites küçülttü.
Ben patladım durduk durmadık yere ama 9F çağırdım, sana yetişebilecek mekandayım şu an. Sana 5 her yere 15 dakikada.
Gel gel. Bana sıkıyorlar arkamdan.
Allah kahretsin. Yan döndük. Lan! Kanka kusura bakma biraz gecikeceğim. Oo bir dakika bir dakika bir dakika Ege. Hah, çok önemliydi, bunu yapmam lazım. Biraz gecikeceğim. Vantilatör bana döndü.
Beni Allah'tan...
Mikrofona üflüyor ya. Ses gitmesin diye.
Aha.
Çevireyim dedim. Gerçi pop filter var mikrofonda da. Bu nasıl kulaklık anlamadım ki. Mikrofonda pop filter var. <laughs>
O da garip.
Çıkarta da biliyorum ama çıkartmıyorum yani. Sesim patlıyor çıkarınca.
Senin kulaklık ne ki?
Razer.
Oha, parayı kırmışsın. Kraken mi?
Kanka hiç bilmiyorum ya. <laughs>
Hı. Ama Razer.
Ya ben bunu almayacaktım aslında. İstediğim kulaklıktan yoktu, o yüzden bunu aldım.
Son zamanlar Razer'ın attığı Reels'leri gördün mü?
Adamlar aşırı saçma reels atıyor Insta'ya.
Yok görmüyorum, bakmıyorum ki. Ben takip etmiyorum ki Razer'ı. Ben çok sevmiyorum Razer'ı da.
Ben de etmiyorum da önüme çıkıyor.
Ben çok sevmiyorum Razer'ı ama mouse'umda kulaklığımda <laughs> Razer. Ben mouse'unu seviyorum sadece.
Benim şey benim klavye Razer.
Benim klavye SteelSeries.
Ornata Chroma. Herhalde bir 6 yıldır falan kullanıyorum aynı klavyeyi.
Şoförü öldürdüm, bunlar gelemez.
Sıkıntı yok ya, vardık zaten.
Ben Apex TKL3 kullanıyorum.
Ornata Chroma düz ama V1. Numpad'le geniş.
Benim numpad'siz. Sadece şey var. Page down tuşları falan var. Page down tuşları var. Bir de ok tuşları var.
Aha,
Başka bir şey yok.
iyiymiş. Bir ara şey bakmıştım. Tek el klavyeleri oluyor ya.
Aa, onlar çok kötü ya.
Evet, bir ara onlardan bakmıştım da dedim geri kalanını nasıl yazacağım amına koyayım.
Hem bir de pahalı. Ya gereğinden fazla pahalıydı. Ne oluyor lan? Uçak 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 bomba fırlatıyor.
Uçak mı?
Tepede helikopter var.
Bende niye yok lan?
Ha o değilmiş, pardon. Askeri helikoptermiş şu. Pardon pardon pardon, çok pardon. Arkama bakıyorum.
Sıkıntı yok. Ben rahatım kanka, daha 14 dakikamız var.
Ama seviyor mu klavye? Şey var. Ses açma kapama şeyi var.
Ha, o var mı?
Tekerleği var.
Aa, o güzel ya, ondan ben de düşündüm de.
Bir de bir şey video müzik izlerken durdurmak için ayrı tuşu var burada bir tane.
Sende şey var mı ya? Key çıkarıcı klavyede.
Key çıkarıcı yok sanırım. Benim klavye mekanik değil.
Benimki mekanik hissiyatlı olması lazım.
Düz membran klavye bu. Sessiz. Bakayım. Ya tuşları çıkıyor ama mekanik değil.
Benim de tuşları çıkıyor da işte içi çok pis ya. 6 yıldır kullanıyorum ya.
Ben elimle söküyorum.
Ya ben elimle sökünce bu sefer tam oturmuyor yerine. Ondan switchleri çok kötü yapmışlar.
Bende şey vardı. Güzel bir tane Red Switch klavye vardı. Bayağı iyiydi sesi falan. Benim de çok hoşuma gitmişti hatta sattım onu.
<laughs> Niye sattın oğlum o zaman?
Ha?
Niye sattın o zaman?
Hasan'a sattım.
<laughs>
Ama sesi falan çok güzel.
Kaça? Bunker görevi tamam.